Bir Aczmendi, efendim Hatme-i aczmendiyi aczmendi olmayan ama okumak isteyen akrabalarımıza versek onlar da okuyabilirler mi? Taliplisini bulmak lazım. Bir kıymetli bir şeyi ucuza satmamak lazım. Eğer senin akrabaların içerisinde Bediüzzaman Hazretlerinin evradına, ezkarına, Nur talebelerinin evradına, ezkarına canı gönülden bir talip varsa ona ver yapsın. Onun bir zararı yok. Ama öyle bir talebi yok, öyle bir gayreti yok. Hele bunu da oku demek bence büyük bir yanlış ve hata hat, hatadır ve günahtır. Üstad bunu kabul etmez yani. Etmedi de. Etmedi de. Ben bir gün Sultan Feyzi Hazretleri'nin ziyaretine gittim Kastamonu'ya. Fevkalade hiddetliydi. Sonra hiddetini şöyle emretti. Dedi ki, bu nasıl iştir dedi, bu nasıl iştir? Risale-i Nur gibi kıymetli bir eseri oturduğu kanepenin üzerinde bırakıyor ki birisi geldiği zaman ala okuya. Bu nasıl iştir dedi. Yani. Bu kadar değersiz bir eser midir bu? Bu eser bu kadar değersiz bir eser midir? Oturduğu kanepede Risale-i Nur eseri bırakıyor ki oturmaya gelen adam ala da okuya. Kim kolundaki bilezikleri şuraya koymuş da gelen bilmem ne yapsın demiş. Hangi kıymetli mal sahibi böyle bir iş yapar? Onun için bu kardeşime de ricam, talep varsa yapın, talep yoksa Risale-i Nur hiç kimsenin yardımına, desteğine, bilmem neyine muhtaç değildir.